Arkadaşlar merhabalar. İngilizce Öğrenmeyi Öğreniyorum'un 411. videosuna hoş geldiniz. Son 2 haftadır online, şu an evden çıkamadığımız için özellikle online bir İngilizce konuşma kulübü kurduk. Ve güzel olan kısım, bu konuşma kulübüne sadece Türkiye'den değil, birçok farklı ülkeden arkadaş içinde olmak istedi. Şu an herkese söz verebilmek adına sadece 10 kişilik bir kulüp olmasıyla birlikte ileride daha fazla kişinin içinde olabileceği, farklı öğretmenlerin modere edebileceği şekilde konuşma kulüplerini devam ettirmek istiyoruz. Bunun en büyük sebeplerinden biri hem öğrencilerin, katılanların konuşmak için, pratik yapmak için bir fırsat sağlamaları kendilerine, hem de başka İngilizce öğrenme sürecinde olan insanları görüp onlardan ilham alıp onlarla tanışıp onlarla birlikte bu yolda ilerlemeleri. Bu iki sebepten ötürü özellikle bu tarz İngilizce konuşma kulüplerini çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Online olması da ayrı bir avantaj çünkü nerede olursa olsun kişiler katılabiliyorlar. Bizim grubumuzda da şu an Türk arkadaşlarım dışında bir Özbekistanlı, bir Azerbaycanlı ve bir Rus arkadaşımız var. Ve amacımız daha da büyümek. Eğer ilginizi çekerse Instagram'dan hesabımdan paylaşımlara bakabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ha bu arada illa benim online konuşma kulübüme katılmak zorunda değilsiniz. Kendi online konuşma kulübünüzü de yaratıp arkadaşlarınızla bir arada güzel bir şekilde İngilizce pratiğinizi devam ettirebilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.